Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, şimdi videoya geçtik. Buraya yazacağınız şey şu. Bir dakika. Ben büyük ihtimalle linki bırakmışımdır. Panzoid. Panzoid yazın. Clip Maker işte. Clip Maker'a tıklayın. Sonra mesela diyelim şunu seçelim biz. Bunu tık diyelim. Bu arada bir dakika, sesi kısıp geliyorum. Geldim. Hemen şöyle yapalım. Bakın. Evet, sesi kıstım dedim de kulaklığı bir taktım. Kulağım patladı ya. Neyse, bakın, sonra şuraya girip buraya tıklayıp buradan text nerede, Your yazıyor ya. Bunu değiştirip diyelim benimki dolu oyun. Dolu oyun. Enter. Buraya da dolu oyun. Ve bakın. Alttakini nasıl değiştireceksiniz? İşte burada text diye orada da var gördüğünüz gibi. O da name yazıyor. Ona da tıklayarak şöyle değiştirebilirsiniz. Şöyle. Mesela bunu Bora yapalım. Gördüğünüz gibi. Ama neden? Ha, tam. Bora. Tamam, bakın. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz intronuzu. Sonra buraya gelip Start Video Render diyorsunuz. Ben bu videoyu yüklenince geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm, çok az kaldı. Yüklenmek üzere. Bu şuraya da göstermek istedim size tam. Çünkü burada ne yapacağınızı göstereceğim. Burada Download Your Video'ya basın. Ve bekleyin.
Hop, gördüğünüz gibi. Hatta bakın, izleyelim. Hemen hızlıca açılsın bu. Ha, bu arada yüklenmesi bir 3 dakika falan sürüyor. Evet, böyle videoyu beğenip like atmayı, işte aynı şey. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok teşekkür ederim. Bay bay.